Sen.
Ekim Bulut Ankara emret komutanım.
Kim taşıyacak yavrum fotoğrafını cenazende? Kardeşin var mı?
Var komutanım.
İyi. Ona taşıtırlar. Kaç yaşında?
otuz komutanım.
otuz yaşındaki adama resmini taşıtırsın.
Ateş düşmüş kara haber var.
Tabutunu taşıtırsın otuz yaşındaki adama. Baban sigara içiyor mu?
İçmiyor komutanım.
İçecek.
Giden oldu ah çeken ağlar.
Kanser olacak senin yüzünden.
Pencerede kala kalmış yolumu bekler. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam canım anam kolay değildir. İşte geliyorum uzaktan, beze sarılmış. Akrabalar her bir maçtan başa şaşırmış. Anam koşar yalın ayak, yarı delirmiş. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam canım anam kolay değildir. Kolay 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 değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir.
Birdenbire donup kalmış gözün karası. Elde vardır bir tek oğlun kanlı beresi. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam, canım anam, kolay değildir. Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir.